Onu bile yapamıyoruz şu anda.
Gerçekten. Mayo giy. Mayo giyebilirsin bak mayo.
Tamam bak hangi mayoyu giyeceğim biliyor musun?
Evet şimdi ne geliyor? Çok o kadar çok merak ediyorum ki şu an.
Bekle ben mayo bakmıştım zaten. Şimdi buradan bulacağım inşallah kazasız belasız. Ah, şu telefon. Aha.
Hı, ne geliyor? Çok, çok merak ediyorum şu an.
Mayo giyebilir miyim? Kabul ettin mayoyu.
Mayo Heh. Tavanı izle tavanı. Bu mayo mu? Bu böyle mayo mu olur ya?
Bunu ben Trendyol'dan ver. Size de linkledim arkadaşlar.
Bravo. Sadece sipariş vermekle kalırsın o zaman. <laughs> Yani
Mayo giyebilirsin dedin.
böyle maya mı olur? Mayo değil ki o ya. Öyle maya mı olur?
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakayım.
Always Buğrahan bana yazıyor ki Buğrahan benim manitam diyor. Benim ne kadar kıskanç olduğumu bilmiyor galiba bunu derken.
Vallahi bilemeyeceğim orası sende. Sen de benim ne kadar kıskanç olduğumu bildiğin halde burada mayo gösteriyorsun bana. Onları nasıl yapacağız mesela?
Bunları ben ama link o yüzden gösterdim arkadaşlar. Bunlar linkte demek için derken.
Vallahi bilemeyeceğim orası sende. Sen de benim ne kadar kıskanç olduğumu bildiğin halde burada mayo gösteriyorsun bana. Onları nasıl yapacağız mesela?
Bunları ben ama link o yüzden gösterdim arkadaşlar. Bunlar linkte demek için. Link.
Arkadaşlar linkte bakabilirsiniz, evet linkte.
Arkadaşlar linkte ben almadım. Ama siz alın. Alın giyin gençliğinizin bağrında. Yarın gün aşık olursunuz giyemezsiniz.
Öyle bir anlatıyorsun ki sanki var ya ben böyle her şeyi böyle kıskançlık yapıyorum gibi.
Evet.
Gerçekten. Tamam biraz kıskanç olabilirim de belli belli konularda yani.
Biraz mı?
Biraz değil fazla ama belli konularda yani mesela.
Mesela
Hı. Mesela kıyafet konusunda.
arkadaşlar Buğrahan mesela normalde benim çıkma dolaşma falan ona buna hiçbir şey demiyor. Ama sadece kıyafete takıntısı var.
Evet, evet kıyafete takıntım var gerçekten var yani. Bunu sen de biliyorsun bence.
Bilemiyorum. Şu sıralar bilmiyorum. Türkiye'den dönünce bilirim.
Sen bu Antalya'ya gittin, senin bir konuşman değişti bak. Gelirsin bu taraflara Eda. Telefon kaydı bir dakika.
Sen de bir şey tespih çekmeye başladın.
Yok canım. Ben seni yine tespih çeker mi bıraktım?
Ah! Olgu, ben seninle konuşmuyorum Olgu. Sen satıcısın. Şimdi bir şey söyleyeceğim.